Merhaba, ben Profesör Doktor Anıl Kubaloğlu. Tüm dünyada ve ülkemizde COVID-19 ile mücadelede sizler evde kalaraktan bu hastalığın tedavisine büyük katkı veriyorsunuz. Bu süreçte ister istemez gözle ilgili de bir takım şikayetleriniz olduğunda bunu nasıl yöneteceğiniz konusunda size destek olmaya çalışacağım. Ev ortamında şu anda da en çok karşılaştığımız problemlerin başında tabii ki kimyasal yaralanmalar gelecektir. Temizlik suları, deterjanlar gibi bir takım kimyasallar göze kaçtığında ya da ani baş ağrısı, görme kaybı ve beraberinde aşırı göz sulanması yaşadığımızda ya da göze kesici veya delici bir cisim çarptığında ya da kafamızı bir kenara vurup veya görmede ciddi bir azalma yaratan bir durumla karşılaştığımızda en yakın bir sağlık kuruluşuna mutlaka müracaat etmemiz gerekmektedir. Çünkü bazı durumlarda bu süre geciktiği zaman gözde ciddi kalıcı görme kaybı olabilir ve bu süreçte geç kalmak sizin için ciddi sonuçlar doğurabilir. Biz Dünyagöz Hastaneler Grubu olarak bu konuda hastalara müracaat ettiğinde çok ciddi önlem almış bulunmaktayız. Bize müracaat eden hastalar hastaneye girişinde öncelikle ateşi ölçülmekte, hastanın mevcut bir maskesi yoksa ona bir maske verilmekte ve kendisinin son dönemdeki seyahatleri, ilişkide bulunduğu insanlar konusunda Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği bir anket formu doldurulmakta ve takibinde sosyal mesafe korunaraktan hastalar muayene edilmektedir. Bu muayene sürecinde doktorlarımız gerekli kıyafetleri, özel maskeleri ve cihazlarda özel koruyucu aparatları ile birlikte en duyarlı şekilde kontrol ve muayene edilmekte ve gerekli şekilde hastalar yönlendirilmektedir.